Evet arkadaşlar, kaç aydır, kaç yıldır sonra bir YouTube videosu çekiyorum. Ya çekmediğimi bırakmış, bıraktığımı zannedebilirsiniz. Ama yok, bırakmadım arkadaşlar. Sürprizle karşılayacaktım sizi. Sürprizimi de göstereyim. Part ikisi de var bunun, part birmiş şu an. Büyüdüklerini de göstereceğim. Ey, oğlum nerede? Allah'ım su maymuncukları. Lan oğlum neden hiç? Gördüğünüz gibi hatta alayım. Oha. Oo, büyümüş. Daha bugün koydum. Büyümüş. Şöyle. Getir, getir, getir. Kameraya göstereceğim. Lan ananın. Çok güzelmiş. Bu arada on tane koymuştum içine, bir tanesini yere mi düşürdüm? Bakıyorum, arıyorum. Yok. Arkadaşlar alırken yemeyin, ölebilirsiniz diyeyim. Neyse hadi bay, o zaman görüşürüz. Part ikisi çıkınca ben size ararım. Bismillahirrahmanirrahim.